Merhaba. Toplu halde öğrenci ve öğretmen, aslında user yani kullanıcı nasıl yüklenir? Bu konudan bahsedelim. İlk önce site yönetimine geliyorum. Buradan kullanıcılar diyorum. Kullanıcı yükle diyorum. Buradan example CSV'm var zaten. Bakalım nasıl bir şey vermiş bize. Gördüğünüz gibi bir kullanıcı adı, isim, soyisim ve e-mail adresi vermiş. Bu şekilde elinizde bir öğrenci ya da kullanıcı listesi varsa bunu yükleyebilirsiniz. Bunu biz nasıl yaptık? CSV dosyası kullanıyorum çünkü Excel'de açılabiliyor ve yönetimi daha kolay. İlk önce bir kullanıcı adı verdim. Daha sonra şifreyi de kendim tanımlamak istiyorum. Şifre verdim. İlk girdiklerinde değiştirecekler. Adları, soyadları, e-mail adresleri ve bu kişilere hangi kursu atamak istediğim. Örneğin şu öğrencilerin hepsini SBS isimli, SBS kısa isimli kursumu atayacağım. Bunu bir önceki videoda göstermiştim, kursları nasıl oluşturduğumu. Şurada da ne olarak atayacağımı gösteriyor. Burada bir tane öğretmen atamam var. Geri kalanını da öğrenci olarak atıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken halde editing teacher olarak atıyorum. Yani teacher olarak atam kurslarda non-editing teacher olarak atıyor ve yani düzenleme yapamayan öğretmen olarak atıyor ve ne yazık ki herhangi bir kursa müdahale edemiyor. Bu yüzden öğretmenlerinizin eğer kursa bir şeyler ekleyip çıkartmasına izin vermek istiyorsanız onları teacher olarak değil, editing teacher olarak atamanız gerekiyor. Burada kurs 1 ve kurs 1'in kurs 1 ve rol 1'i yazdık. Daha sonra kurs 2 ve rol 2, bunu çoğaltabilirsiniz. Yani daha fazla ders atamak istiyorsanız bu şekilde kurs 3, rol 3, kurs 4, rol 4 şeklinde gidiyor. Ben burada ne yaptım? Ali Velioğlu'nu SBS ve EDB 102U'ya öğretmen olarak atadım. Diğer şu 5 öğrenciyi her iki kursa atadım. Geri kalan 9 öğrenci ya da 8 öğrenci ise yok, bayağı fazla aslında. Neyse. Diğer kursa, SBS kursuna öğrenci olarak atadım. Şimdi bunları yükleyelim. Geliyorum. Dosya seç diyorum. Masa üstünde dosyam. Burada user list olarak seçtim. CSV dosyam. Ayracımı seçiyorum. Virgül kullanıyorum ayraç olarak. Yükle dedim. Herhangi bir sorun gözükmüyor.
Buradan ne yapmak istiyorsam onu belirtebilirim. Yalnızca güncelleyebilirim. Mesela yetki güncellemesi yapabilirim. Örneğin öğretmenleri normal teacher olarak atadınız, sonra editing teacher olarak yeni bir rol verebilirsiniz. Ya da öğrencileri bir ders eklemiştiniz, başka bir ders eklemek istiyorsunuz. Bu tarz güncellemeler yapabilirsiniz. Yani burada parola değişimini zorunlu tutabilirsiniz. Örneğin ilk kez girdiklerinde parolayı değiştirsin. Kim güçlü parola sormayanlar ya da herkes ya da hiç kimse. Şimdi ilk hiçbiri diyorum. Bu kötü şifrelerle devam etsinler. Bakalım. Şimdilik yükleyelim bunu. Bakalım. Gördüğünüz gibi 16 kullanıcımın hepsini sorunsuz olarak yükledi. Devam diyorum. Evet. Şimdi kurslarıma gidiyorum. Seviye belirlemeye gidiyorum. Katılımcılar dediğim zaman evet, öğretmen olarak bir tane Ali Velioğlu'nu öğretmen olarak, diğer herkesi de beni de öğretmen olarak atamışım zaten daha önceden. Diğer herkesi de öğrenci olarak atadı. Eğer buradan değişiklik yapmak istiyorsam şunla, kaydı silmek istiyorsam bununla silebilirim. Teşekkür ederim.